Belki hayata karşı ilk raundu verdin, çok yoruldun. Hatta belki de yenildiğini zannediyorsun şu anda. Ben de o ilk raundu fena verenlerdenim ama maç devam ediyor. Hesap henüz kapanmadı, rövanş henüz oynanmadı. Merhaba, Yavuz Bağcı ben. 52 yaşındayım, İzmir, Urla'da yaşıyorum. Vücudun 8 temel sistemini destekleyen canlı gıda formuna yakın formda üretilmiş olan ürünlerin, takviye edici gıdaların global ölçekte dağıtım işini yapıyorum, satışını yapıyorum. Ayrıca yeni nesil girişimciler yetiştiren bir ekosistemin yöneticilerindenim. Bizim asıl ürünümüz aslında iş değil. Seni çevreleyen bu dev mentorluk ağı. Yani burası senin yeni hayatının, belki de hayatında, evet yeni hayatının, yeni hayatın için akıl merkezi. O aklın bir kuluçka merkezi gibi düşünebilirsin. Hamallık yapmaya gerek yok. Günümüz dünyasında, geleceğin dünyasında risk almaya gerek yok. Ticarette stok maliyeti üzerine almana gerek yok. Tahsilat krizleriyle uğraşmak zorunda değilsin. Paranın geri dönüş yolculuğunun riskini üzerine almana gerek yok. Lojistik yükü taşımana gerek yok. Para bizde peşin döner. Yani hani para peşin, kırmızı meşin derler ya. İnternet dünyası böyle, dijital dünya böyle. Tıpkı dev küresel şirketler vardır ya, platformlar gibi, işte biz köprü kurarız. Arz ile talebi buluştururuz. Buradan komisyonumuzu alırız. Kusursuz diyebileceğim bir planım var. Senin için sarsılmaz bir altyapı hazırladım. Söz yok, vaat yok, garanti yok. Onu söylemem lazım. Eğer hayata karşı vereceğin rövanşa hazırsan ben tanışalım derim. Tanışmalara çünkü her zaman inanmışımdır. Yani bir maçı çevirme planı yapalım. Bir işbirliğimiz olur mu olmaz mı ticari anlamda onu bilemiyorum ama konuşmaya değer diye düşünüyorum. Jim Rohn'un güzel bir sözü vardır. Diyor ki iki kişi diyor kafa kafaya verirse, bir davaya inanırsa eğer dünya dünya değişir der. Öyle bir sözü vardır. Yani ya Yavuz, ilk raundu verdik. Hem de fena verdim. Ama rövanş için hazırım. Bu ekosistem vesaire midir nedir onu bana bir anlatır mısın? Bu planı bana bir detaylı etraflı bir şekilde anlatır mısın diyorsan benimle özelden temas edebilirsin. Burada yorumlarda hiç kimseyi meşgul etmeyelim, kafasını da şey yapmayalım, kafasını şişirmeyelim insanların. Özelden direkt mesaj yoluyla bana ulaşabilirsin. Bir tanışalım bakalım, merhabalaşalım, oradan bir konuşma başlatalım. Sonrasında nasip bakalım bu tanışma, bu haberleşme bizi nereye götürecek? Teşekkürler.